Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditler konusunu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız hadi gelin çalışmamıza başlayalım. Öncelikle Türk tarihine baktığımızda tarih boyunca hep Anadolu coğrafyasının tehdit içerisinde yer aldığını biz görebiliyoruz. Bunun bir sebebi olmalı. Sebebi jeopolitik açıdan çok önemli bir yerde olması. İşte üç kıtanın birbirine yaklaştığı nokta, İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nın olduğu yer, işte Doğu ile Batı arasındaki köprü görevini gören bir yerde olduğumuz için sürekli tehlikelere ve tehditlere maruz kalmışız. Bunu asla unutmayacağız. Demek ki Türkiye Akdeniz ve Karadeniz'i birbirine bağlayan konumda. Balkanlar, Kafkasya ve Orta Doğu arasında bir köprü konumunda. Yani Doğu ile Batı arasında bir köprü konumunda. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Stratejik açıdan önemli bir konumdayız. Tüm bu yönlerimiz bizi önemli ön plana çıkartıyor. Ön plana çıktığımız için de üç tarafımız denizlerle çevrili değil, dört tarafımız düşmanlarla çevrilmiş oluyor. Demek ki jeopolitik açıdan önemli bir konumda olmamız başımızı bazen ağrıtabiliyormuş. Şimdi tarihsel süreçte Türkiye'ye yönelik tehditlere baktığımızda geçmişten günümüze kadar hep bu tehditler var. Mesela Birinci Dünya Savaşı sonrasında gizli anlaşmalar yapıyorlar, topraklarımızı paylaşıyorlar. İşte Mondros Ateşkesi Antlaşması, Sevr Barış Antlaşması'yla topraklarımızı İtilaf devletleri kendi aralarında barışıyorlar. Baktığımız zaman sonraki dönemlere baktığımızda yine milli mücadeleye karşı faaliyetlerin var olduğunu görüyoruz. Ama ne yapıyoruz? Biz iç ve dış tehditlere karşı mücadele ediyoruz. İşte Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyoruz. Milli mücadeleyi başlatıyoruz ve bu oyunlara, kirli planlara asla geçit vermiyoruz. Şimdi Cumhuriyet'in ilk yıllarına baktığımızda ise halkın dini duygularını istismar edebilecek bir takım isyanların çıktığını görüyoruz. Mesela Şeyh Sait İsyanı'nın çıktığını görüyoruz. İşte sonrasına baktığımızda Menemen olayını görüyoruz. Demek ki bu dönemde halkın dini duygularını kullanmaya yönelik bir takım tehlikelerin ve tehditlerin var olduğunu görebiliyoruz. İşte bu tehlikeleri, tehditleri İngiltere gibi emperyalist devletler sürekli destek olmuşlardır. Baktığımız zaman bu dönemde İtalya'nın tehditvari hareketlerini görebiliyoruz. O yüzden İtalya'yı da bir tehdit olarak gördüğümüz için dış politikada onlara karşı da temkinli yaklaştığımızı bu dönemde söyleyebiliriz. Demek ki jeopolitik açıdan önemli bir konumda olmamız, tarih boyunca birçok tehlikeye ve tehdide maruz kalmamıza sebep olmuş. Hem içte hem dışta birçok problemle uğraşmışız. Demokrasiyi koruyabilmek için de birçok mücadele etmişiz arkadaşlar. O halde özet kısmını tamamladığımıza göre şimdi de konumuzla alakalı örnek sorularımızı çözelim.
Öncelikle birinci soruyla çalışmamıza başlayalım. Diyor ki buna göre Türkiye'nin hedef olmasının nedeni aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilişkilidir diyor. Türkiye, Akdeniz ve Karadeniz havzası arasında deniz ulaşımında önemli bir rol oynayan boğazlara sahip üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkedir. Yani bizim coğrafi konumumuz çok önemli. Jeopolitik ve stratejik açıdan önemli olduğumuzdan ötürü tehlikelere maruz kalıyoruz. O zaman stratejik konumunun önemli olması, jeopolitik açıdan önemli bir yerde olmamız etkili olmuştur. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'ni alıp Kuzey Kutup noktasına taşısalar o zaman jeopolitik açıdan önemli olabilir miyiz? Hayır, olamayız. Geldik 2'ye. Aşağıdakilerden hangisi bu dezavantajlardan birisidir diyor. Türkiye sahip olduğu boğazıyla Akdeniz'i Karadeniz'e bağlayan Balkanlar, Kafkaslar ve Orta Doğu'yu birleştiren bir köprü konumundadır. Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının birleştiği bir bölgede yer alır. Bu özellikleri çeşitli avantajlar sağlarken bazı dezavantajları da beraberinde getirmiştir. Evet, bize bir takım artılar sağlıyor ama birçok tehlikeye ve tehdide de maruz kalmamıza neden oluyor. O zaman içte ve dışta tehditlerle karşı karşıya kalmamıza sebep olan şey bizim değerli olmamız. Değerli bir konumda olmamız tabii ki de tehditlere açık bir konuma gelmemizi sağlıyor. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek verilebilir demiş. Türkiye çevresindeki bazı ülkelerin niyet ve amaçlarından kaynaklanan ve aynı zamanda düşmanlıkları tarihe uzanan tehditlere maruz kalmaktadır diyor. Bizim buna bir tane örnek istiyor. Fransızların Osmanlı'dan kalan borçları ödemesini istemesi bu tehdit ve tehlikelere örnek değildir. İngiltere'nin Musul petrol gelirlerini Türkiye'den pay vermesi bu da tehlike değildir. Ama Rusya'nın sıcak denizlere inmek için, boğazlara sahip olmak için her türlü girişimde bulunması işte bu tehlikelere ve tehditlere örnek olabilir. O halde üçüncü sorumuz C seçeneği olacak. Gelelim dördüncü sorumuza. Verilenlere bakılarak çıkarılabilecek genel yargı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Emperyalist devletler Birinci Dünya Savaşı öncesinde aralarında yaptıkları gizli anlaşmalarla Osmanlı topraklarını paylaşmışlar. Mondros Ateşkes ve Sevr Barış Anlaşmalarına dayanarak Anadolu'yu işgal ettiler. Milli Mücadele Hareketi'nin başarıyla tamamlanması tüm tehdit ve saldırıları boşa çıkarmış, ancak sonraki yıllarda Türkiye yeni tehditlere karşı karşıya kalmıştır diyor. O zaman genel yargıyı soruyor. Milli mücadele kazanılmıştır diyor. Yani Kurtuluş Savaşı'nı kazandığımızı mı anlatmış? Hayır, o zaman eliyorum. Türkiye daima tehdit altında olmuştur diyor. Evet, bakın tarihler değişiyor, zamanlar değişiyor, kişiler değişiyor ama üzerimizdeki kirli planlar asla değişmemiş. Demek ki tehdit ve tehlikeler daima devam ediyor. O halde doğru cevap B seçeneği olacak.
Beşinci soru demiş ki, Türkiye'ye yönelik dış tehdit olarak aşağıdakilerden hangisi kabul edilemez diyor. Bak burada dış tehdide dikkat et. Bir komşu ülkenin Türkiye sınır güvenliğini ihlal etmesi. Komşu ülke olduğuna göre yabancı bir ülke var, dış tehdittir. Uluslararası terör örgütlerinden bahsediyor. O zaman bu da uluslararası olduğuna göre bu da dıştır. Siber saldırı ile beraber Türkiye'deki bir şirketin veri tabanına sızılması, bu da aynı şekilde. Ama ülkedeki bazı grupların dini kullanarak karışıklık çıkarması. Bizim gruplarımız ülkenin içinde yaşayan insanlardan bahsettiğine göre bu dış tehdit değil, iç tehdittir. Ve gelelim son sorumuza. Türkiye'nin maruz kaldığı tehditlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında inkılapların gerçekleştirildiği döneme kadar Türkiye çeşitli tehditlere karşı karşıya kalmıştır. 1930'lu yılların sonuna kadar inkılapları istemeyen kişiler ve grupların halkın dini duygularını kötüye kullanarak çeşitli isyanlar çıkardıklarını, bu isyanlar ülkenin bütünlüğünü bozma ve rejimi değiştirme amacı taşıdığını bize söylüyor. O zaman maruz kaldığımız tehditlere göre hangisi söylenemez diyor. Ülkeyi parçalama amacı taşımış mı? Evet, taşımış. Dini duyguları kullanmışlar aynı zamanda, o yüzden B'yi deliyorum. Rejim karşıtları amacına ulaşmıştır. İşte yanlış olan bu. Evet, rejim değiştirmeye çalışmışlar ama başaramamışlar. O yüzden yanlış olan seçenek C seçeneği olacak. Evet arkadaşım, böylelikle örnek sorularımızı çözmüş olduk. Hemen ödevinizi veriyorum. Arka sayfada 7. soruyla başlayıp 12. soruya kadar devam eden kısım bu sayfada senin ödevin. Mutlaka bu soruları çözüyorsun arkadaşım. Yeni dersimizde görüşmek üzere o halde kendine iyi bak. Hoşça kal.